Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanında acı, her tarafta kalp kırıkları. Çukura itilmiş bir şehrin uykusuz çocukları. Vedasız ayrılıkların duyulmamış çığlıklarında gizli hayat. Hey dön de geriye bak, aklın oyunlar oynuyor. Kalbin bayağıdır seninle değil. Şeytan her zaman yanında, her dumanda gülümsüyor. Uyan çocuk, annen başucunda ağlıyor. Feleğin heybesinde tükenmiş huzuru maddelerde arama artık. Ölümden öteye başka bir köy yok. Senden aldıklarını geriye verecek hiçbir madde, hiçbir alkol, hiçbir zehir, hiçbir dostun, hiçbir zaman yok. Yavaş yavaş tükenir önce cebindeki paran, sonra eksilir masadan birer birer eski dostlar. Anlayacak vaktin olmaz, hızlı geçer zaman. Geriye dönüp baktığında inan gözlerinde dolar. Çekme nefes alma duman, uyan artık uyan. Geçip giden hayatında senin yok mu sesini duyan? Haline gülenle değil ağlayanla geçer zaman. Harcadığın paran değil hayatındı ulan. Her saat her dakika aynı köşe aynı sokak, aynı cadde aynı semtte aynı derde içiyorsun ve değişmiyor hiçbir şeyin. Yavaş yavaş.